Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Oleo Mac G elli üç T K All Road Plus dört modelinin kutu açılımı ve kurulumunu yapacağız arkadaşlar. ellinci yıla özel üretilmiş olan makinelerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz muhakkak abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Kutu açılımında hemen bantı yırtıyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki tane kanca bulunuyor. Biraz serttir. Bu kısmı da alalım. İçerisinden bizi ilk karşılayan çim sepet filesi arkadaşlar. Çim sepetin fil-, e, plastik parçası, çim yönlendirme plastiği, daha sonra arka tıkaç arkadaşlar ve çim sepetinin diğer üst plastiği arkadaşlar. Bunları şöyle kenara koyayım. Çim sepeti, e, şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bu videoda çim sepetinin kurulumunu yapmayacağım. Kısa bir küçük bir video çekeceğim arkadaşlar. Haricen, e, merak edenler, nasıl kurulduğunu merak eden arkadaşlar da o videomu izleyerek, e, kendilerine kurulumunu çok rahat yapabilirler. Bunu da söyleyelim. Makineyi rahat çıkarabilmeniz için şuradaki destek kartonlarını kaldırmanız gerekiyor. Tut dostum. Şöyle getirelim. Böyle al istersen arkaya. Makinenin üzerinde gaz kolu kumandası mevcut arkadaşlar. Diğer modellerdeki gibi sadece rengi siyah. Makinenin yapısı metalik turuncu arkadaşlar. Simli bir boyaya sahip. Gayet de güzel bir estetik katmış kendisine. Hemen laylonlarını alıp şu şekilde kenara koyalım. İlk başta yapmanız gereken işlem tutma kolunu montajlamak. Onu yapmak için de kullanım kitapçığı içerisinde olan kelebekleri almanız gerekiyor arkadaşlar. İki tane pulu var. Pulları da alıyorsunuz. Bu parçaları şöyle kenara koyalım.
Tek başınıza rahatlıkla kurabilirsiniz. Sadece hafif uğraştırır. Bunu da buradan belirteyim. Hatta şu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Direkt kelebek cıvatalarına takıp üzerine montajlayıp pulu getiriyorsunuz arkadaşlar. Pulu kelebeğin altına takıyorsunuz. Yani somunun şunun altına takıyorsunuz. Diğer taraftan gösterirsin istersen. Şu şekilde yaptık. Ve diğer kısmını da böylece yerleştirip sıkıyorsunuz ve buradaki konumlandırma kısımlarına sıkabilirsiniz. İki tane delik var. Şu an gidonun alt kısma bakmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Üst kısmı da bir aşağıki deliğe takılarak olacak. Biraz havaya kalın atıldığı için pimler yerine geçmedi arkadaşlar. Onları şimdi yerleştirdim. Bu şekilde bu işlemi yapıyoruz. Yıldız tornavida kullanmanız gereken noktalar var arkadaşlar. Ondan önce şu kısmı şöyle koparmamız gerekiyor. Maket bıçağı almadım yanıma. Çıt kelepçesini aldık ki buradan telin arasından rahat geçirebilelim diye şu plastik aksamı. İlk başta burada şu kısmı yerleştirirseniz arkadaşlar sizin için daha kolay olacak. Bu malzeme buraya geliyor ve ambalaj içerisindeki iki tane vidayı alıp yıldız tornavidaları takılıyor arkadaşlar. Buradan montajını yapıyorsunuz. Onu da bu şekilde gösterelim.
Böylece sıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hazır buradayken şu kırmızı kolun fren kolu olduğunu belirteyim arkadaşlar sizlere. Bunun amacı nedir? Motorun start stop olayı bu kol üzerinde arkadaşlar. Buna bastığınız zaman çekme ipiniz hem kolay gelir. Şuradaki yağ yoktur. Bu yarısını da alıyorum arkadaşlar. Şöyle kenara koyayım. Bakın böyle çektiğiniz zaman ip zor gelir. Ama bastığınız zaman çok daha rahatlaşıyor. Neden diye sorarsanız volantın üzerinde fren sistemi var ve ateşlemeyi e, kesmek adına stop switch'i var arkadaşlar üzerinde. Haliyle ne oluyor? E, bu kola basmadan starter ipini çekmeyin arkadaşlar. Hasar verirsiniz. Bunu da buradan belirteyim. Küçük bir etiketle buraya ne işe yarayacağını, ne yapmanız gerektiğini bildiren bir etiket koymuşlar. Şöyle üzerine yapıştırayım ben de tekrardan. Şöyle dursun dedim. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani neyin nasıl kullanılacağı hakkında burada ne işe yaradığını e, gösteren simge var. Onu belirteyim. Motor ile alakalı kullanım kitapçığı var arkadaşlar ve içerisinden buji anahtarı çıkıyor. Bunu da belirtelim sizlere. E, kullanım kitapçıklarını muhakkak okuyun. Hataya, hatalara sebebiyet vermemek adına iki tane kablo kelepçemiz var. Şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Şu kabloları buradaki kolu katlarken, araca kat, koyarken katlamanız gerekiyor. Yerden tasarruf sağlayabilmeniz için katlanıyor bu kol arkadaşlar. Ve bunu şu arada sıkıştırmayın. Kablolar muhakkak iç kısımda kalsın. Bunu da buradan sizler için dile getireyim arkadaşlar. Hemen burada şu şekilde kabloların daha düzenli durması açısından kelepçeleri takıyorum. Şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan gaz kolunu kontrol ediyorsunuz. Bunu az önce belirtmiştim. Daha sonra şu egzoz üzerindeki koruma, pardon, hava filtresi üzerindeki koruma laylonunu ve diğerini de aldık. Şöyle izah edelim. Hazır çim biçme makinesi içerisinde yağ yokken alt kısmını şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bıçak elli bir santim uzunluğunda, şanzımanlı bir model arkadaşlar. Şu plastiğin altında bıçak, yani şanzıman kayışı bulunmakta. Burada atıyorum mesela çayırlık bir alanda ya da nasıl anlatayım size, çimi sepete doldurmak yerine yere dökmek istiyorsanız arkadaki tıkacı kullanarak şuraya attığınızda, hatta onu da şimdi ben göstereyim. Hazır eğikken makine Şu parçayı takıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şu çim çıkışını, buradaki çim çıkma noktasını kapatıyor arkadaşlar. Haliyle buradaki diğer aparatı taktığınız zaman çimin çıkışı şu yönlendirmeden yapılıyor. Onu da belirtelim. Şanzıman hızı üç nokta altı kilometre saatte arkadaşlar. Bunu da belirtmeden geçmeyelim açıkçası. Yani bir insanın yürüyüş adım hızında. Diğer bahsettiğim parça makinenin şu şekilde yan tarafını çevirelim. Bakın bunu böyle açıyorsunuz. Yoksa burası açılmasın diye bir mandal koymuşlar arkadaşlar. Böyle kaldırıyorsunuz. Bu yönlendirme plastiğini de şu şekilde takıyorsunuz. Çim kesiyorken sepete gitmesini istemiyorsanız buradan fırlatarak e, diğer e, kesilmiş noktaya ya da kesilecek noktaya atıyor arkadaşlar. Siz bunu biçimini yapıyorken, bu tarz bir kesim yapıyorken çimin kesilmemiş kısmına bu otları fırlattırın ki kes, tekrar oradan geçtiğinizde daha da ufalsın, gübre haline gelsin amacıyla. Bu da bu şekilde bir ekstra bir özellik arkadaşlar. Buradaki parçayı da gel istersen şöyle gösterelim. Konumu bu. Şu kavisli kısım alt kısım tarafa bakacak arkadaşlar. Şöyle. Buradan takıyorsunuz. Şimdi makinenin gelelim kısaca özelliklerinden bahsedelim. Ee, yükseklik ayarı arkadaşlar. Hemen kademe olarak bakalım. bir, iki, üç, dört, beş e, adet yükseklik ayarına sahip. Makinenin yükseklik ayarı ise santimetre olarak iki nokta sekiz santimetre ya da direkt düz olarak üç santimle yedi buçuk santim arasında yükselme yapıyor arkadaşlar. Tek noktadan yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. İstediğiniz konumda beş seviyede ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Allroad modelindeki kodlama şudur arkadaşlar. Arka tekerlerin büyük olması. Daha rahat, hani küçük çukurlarda daha rahat kullanım sağlayabile, bil, kullanılabilmesi açısından. Orada biraz tekledim. Başka ekstradan e, tarif edeceğim özelliklerden motor Euro beş standarda uyumlu olduğu söyleniyor arkadaşlar. Katalog bilgisi bu şekilde. E, altı buçuk beygir diye hatırlıyorum ama yüz doksan altı C C olması lazım. Hemen yanlış bilgi vermemek adına sizler için Katalog bilgilerinden yer vereyim. Ağırlık konusunda otuz yedi buçuk kilo arkadaşlar makinenin ağırlığı. Şanzıman hızı üç nokta altı kilometre saatte, onu söylemiştim. Kesme uzunluğu bıçağın elli bir santim. Ee, kesim alanı büyüklüğü bin altı yüz metrekare ile iki bin metrekare arasında, e, kullanımda size fayda sağlayacak söyleniyor. Tabii ki daha büyük arazilerde de bu makineleri kullanıyorlar. O ayrı bir konu. Bunu belirtmelerin sebebi bu makinenin daha performanslı çalışma alanı olduğunu göstermesi o metrekareleri. Daha sonra yirmi sekiz ile yetmiş beş milim arasında, yani yedi buçuk santim arasında yükseklik ayarının olduğunu söylüyor. E M A K sekiz yüz beş motor var üzerinde arkadaşlar ve kolay çalıştırılabilir tip. Burada otomatik jiklesi var arkadaşlar. Egzoz üzerinden ısıyla, şu kısımda ısıyla otomatik jikle yapıyor. Yani ipi tek seferde çekmenizde çalışabiliyor makine. Ekstradan merkezi yükseklik ayarından zaten bahsettik. Sepet kapasitesi yetmiş litre arkadaşlar. E, motorda yüz doksan altı santimetre küp silindir hacmine sahip. Şase, şu gördüğünüz turuncu kısım çelik arkadaşlar. Alüminyum gövde değil. Ee, yağ depo hacmi sıfır nokta altı litre, yani altı yüz C C'lik, altı yüz mililitrelik bir yağ depo hacmine sahip makine. Bunun kurulumu yapıyorken muhakkak yağını doldurmanız gerekiyor. Birazdan onu da göstereceğim. bir buçuk litre depo hacmi var arkadaşlar. Yakıt depo hacmi. Hemen yağ kısmını göstereyim sizler için. Yağ haznesi, kartere inen yağ burada arkadaşlar. Ve kullandığınız yağın durumuna göre, e, yağ değişim süresi değişmekle birlikte, e, standartta fabrikanın, e, size tavsiye ettiği zaman elli saat ile yüz saat arasında yağını değiştirmeniz gerekiyor. Her kullanım öncesinde de yağını kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. E, motorun daha uzun süre kullanılmasını sağlayabilmek adına. Benzin deposu da buradan yakıtı koyuyorsunuz arkadaşlar. bir buçuk litrelik bir hazneye sahip. Bu da sizin için yeterli bir ölçü. Hava filtresini de şu şekilde açıyorsunuz. Hava filtresi, kağıt hava filtresi arkadaşlar. Tozu pisliği emmemesi adına, e, bu benzin ile ya da, e, sıvı ile temizlenmez arkadaşlar. Ya kuru hava vuracaksınız ya da sürekli bu şekilde vurarak temizliğini yapacaksınız. Bunu da buradan belirtelim. Muhakkak makinenin ömrünün uzun olması açısından motorun ve çevresinin temizliğine çok dikkat edin. Ee, işlem bittiği zaman şöyle bir şey izah edeyim size arkadaşlar. Bunu hiç kimse yapmıyor ama yani bir zaman sonra alışacak insanlarımız ama malın uzun ömürlü olması açısından şimdi, e, motorun işi bittiği zaman günlük, e, temizlik ya da, e, çim biçme işi bittiği zaman günlük temizlikte muhakkak motoru egzoz tarafına yatırın. Aslında önden kaldırılması gerekiyor. Ama bir şeye dikkat ederek, onu da birazdan bahsedeceğim. Alt kısmına şu şekilde hemen suyu vurduğunuz zaman E, oradaki yaş çim hemen dökülecek yere ve kasa ömrü daha uzun olacak. Suyla temizlemede bir sakınca yok. Çimin asidi daha fazla korozyona uğratıyor makine arkadaşlar gövdesini ve atıyorum on yıl kullanacaksanız bir gövdeyi, motoru, yani çim biçme makinesini, bu beş yıla düşer, yedi yıla düşer. Orasını artık yani analiz etmedik açıkçası. Ama çok uzun vadede kullanılacak gövde yapısı çok kısa sürede hasar alabiliyor. Çimin oksidi, asidi yüzünden arkadaşlar. Böyle temizlemenizde hemen fayda var. Fakat bu şekilde motorun kolay çalışabilir özelliği olmasından dolayı yan yatırıyorken şuradaki buji kepini muhakkak söküyorsunuz arkadaşlar. Sökmezseniz e, motor stop switch'i olmasına rağmen, atıyorum volantın orada fren sistemi olmasına rağmen çalışma ihtimaline karşı size tehlikeye sokmaması adına bunu her zaman bir müdahale yapacağınız zaman makine üzerinde bunu sökün, kenara şu şekilde getirin, orada kalsın. Bunu da buradan belirteyim. Muhakkak bu sizler için önemli arkadaşlar. Yani en güzel kısım önde bu şekilde kaldırmanız ama kolu katlamanız gerekiyor arkadaşlar. Artık size hangisi kolayınıza gelirse. Motoru egzoz tarafına yatırdığınız zaman e, ilk birkaç dakika, yani üç beş dakika beyaz duman atar. O da motorun e, egzoz kısmına motor yağı denk gelmesinden dolayı geliyor sıvatların kenarından, haliyle duman atması normal. Kestiği zaman bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sürekli duman atıyorsa motorda bir sıkıntı var demektir. Hava filtresi tarafına kesinlikle yatırmayın arkadaşlar. Bunun sebebi de e, hava filtresine sıvı geldiği zaman az önce belirtmiştim zaten. Hava filtresinin tıkanması ve bu yan yatırmaktan dolayı hava filtresi sürekli değiştirmeniz gerekecek. Ondan dolayı şöyle gözlemlediğim zaman makinede diğer işte atıyorum modellerine göre gri gövdeye sahip olan motor e, kasa gövdesi arkadaşlar, kasa hatta daha doğrusu e, burası turuncu olan parçalar tamamen e, renk tonlaması değişikliğine sahip olmuş arkadaşlar. ellinci yıla özel olan makinede bu kısım siyah, e, bu kısmı da metalik turuncuya boyamışlar. Benim için görsellik açısından çok hoş bir durum almış makine. İşte atıyorum şurada turuncu bir yapısı vardı. Tekerlek kapaklarında siyah yapılmış. Daha bir değişik, hoş bir görüntü vermiş arkadaşlar. Hatta buradaki makinede size aynı model olmamasına karşı örnek olarak böyle göstereyim arkadaşlar. Gövde yapısı gri, işte atıyorum turuncu, böyle tonlamalar vardı. Bunda turuncu olan kısımları siyah kullanmışlar. E, gri olan kısmı da turuncu. Yani zıt, tam tersi renkleme yapmışlar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. E, sepet kurulumu için bahsettiğim gibi bu video uzamaması adına, haricen ekstra bir video olması adına e, ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim sizler için. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.